Amına koyayım T P yapıyoruz. Bitiyor T P. Adamlar nerede diyor.
Helal lan. Dalıyor muyuz? Ha.
Silence oyuncu ha.
Aman ya Tok Toksöz wow, Toksöz abimiz.
Ne oldu lan bu Toksöz? Zınk.
Toksöz abimin skill
Silence oyuncu
Bak.
shot'lara bakar mısın?
ha.
Aman ya Rabbi.
Silence oyuncu.
Adamı bildiğin kokluyor kokluyor.
Değil mi? Helal sana be. Helal.
Bu yoldan
Güzel.
Daldık mı bir anda?
hemen dengeli.
Ignite yedim. Anasını bunların. Adamın daha bariyeri var.
Tamam üç ol hadi üç.
üç olunca da alacağım.
Yıkıma giden yoldan
Hadi üç ol üç. Hadi.
Helal lan.
Sen götüne sokayım ben ya. Ya oğlum ben adama şeyi tutturduğum gibi at, rüzgara at artık canım sen de.
Rüzgar yok ki. Of of. Bok gibi oldu ya vallahi.
ölmek kolay.
Ben buradan X P'mi aldım. Sen daha farm etmiyorsun ha. <laughs> Amına koyayım senin oynadığın oyunu.
Sen bu işi biliyorsun ya. Sen öğretici bir şey yapman lazım <laughs> Toksöz.
İyi bir hep olabilir.
Aynen, aynen. Adamlar şimdi farm kaçırdı değil mi kanka? Ne güzel farm kaçırdı adamlar ya öyle. Adamlar ne güzel farm kaçırdı ya.
Suçlulara uyma.
Base attırmadın bana. Eyvallah. Base attırmadın bana base.
Ya şurada base atıyor. Amına koyayım. Siktir gitti.
Rüzgarı takip et. Ama
Daha oğlum Gana yok işte. Daha adam nasıl belli etsin Morgana'nın olmayışını? Mide gitmiş Morgana.
Cana bak. dokuz can.
Morgana bitti de hala şey yapıyor.
Ke- kestik ha bunu, kestik. Ben de alıyorum.
Hadi.
Geçmiş geçmişte.
Hadi şifalar hadi.
Adam. Kim nasıl sende kaldı lan? Sen biliyorsun ha bu oyunu.
Sihirli yıldız vurdu.
Sen biliyorsun bu oyunu.
Sihirli yıldız vurdu ya.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Alacak ya, ona yapacak bir şey yok.
Minyon alıp yapar mısın beni? Adamlar direkt alıyor. Hadi.
Ne zaman alt oluyor?
Hadi.
Bugün de oluyor.
Çık. Çık.
Ne çıkı lan?
Daha tanklıyorsun. Daha tanklıyorsun.
Hala çık diyor ya.
Çaldı. <laughs> Daha çıkmıyor ya.
Oğlum nasıl killer sende kalıyor lan? Oyunu kaybediyoruz ha böyle olursa. Haberin olsun.
Yok taşırım kanka ben ya. Sen, sen çok vurduğunda da bir bok yapmıyorsun yani. Ben belki bir şey yaparım. Belki. <laughs> Ya abi direkt çaldırma ne ya? Amına koyayım direkt çaldırma.
İyi iyi, adam E'sini kullandı.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Flash'ı var ha Morgana'nın.
Alt olamadım ki ben hala.
O ya.
Oo gelenler var.
Ben base attım ya. <laughs>
Q'yu yedi.
Şu kaşık.
Sen?
Bir...
At oğlum base'ini.
Atayım mı atmayayım mı bilemedim ki.
At. İyi geldi bir anda.
<laughs> Aa, E'yi kullandı lavuk.
Orayı losladınız. E, e, kullandı ne oldu? Q kaçtı. Adamın neyi kullanması şey değil ki. Senin Q tutturman önemli.
Ben sekiz olacağım şimdi bak. Bir tane milyona sekizim.
E ne olacak sekiz olduğunda?
Adamdan önde olmuş oluyorum.
Ne değişecek yani o bir level fark keseceksin. Adam da sekiz geri zekalı.
Kötü bir yol.
<laughs> Allah'ım ya.
Bak minyon var ama eşek herif. dört tane minyon var, beş tane.
Ve yarı can kaldı.
Oyun bitmiş ya. Gene bitmiş.
Öldün amına koyayım.
Killer sende kaldığı için oyun bitti.
Mor dediğim
Öldün amına koyayım. Şimdi de bu mu şeyin?
Sen öldün sen. Helal sana.
Bu?
Q tutturamıyorsun. W'nu bana atmadın. Öldün mü lan? Yok.
bugün varız, yarın yokuz.
Oh be.
O Q tuttuğu yok ki.
Oğlum sen tutturabiliyor musun bana?
<laughs>
Oy yarı can aldım bir anda.
Ölmek
Güzel.
Morgana. Piri. Ya ne yapayım ben sana yani? Evinden mi alıp geleyim yani Morgana?
çok gitmedim.
Şu şeye gel. Aleve gel Aleve.
Bu adama skill tuttur da keselim.
Aleve gel. Buraya doşla o gelecek zaten. Sen bak Aleve geldiğinde o salak gelecek zaten buraya. Anladın mı? Boşuna dive deneme ya.
Şimdi
Orospu çocuğu.
adama W at.
Ya gebersin o amına koyayım, ona mana mı harcarım?
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Hı.
Ben buraya yarı can alırım şu an.
Beyaz atmasak mı?
Eve giden yola
Ben bekliyorum böyle. Sen gözüktüreme kendini. Skill tutturursan da alacağım. Tutturamazsan kaçarız.
Tutturamazsam ben sikiyeceğim değil mi?
<laughs> Yok bir şey demeyeceğim oğlum. Tutturamazsan yapacak bir şey yok.
Adamlar beni kesecek. Aynen.
<laughs> Oğlum var mı var orada?
Tutturamazsa
yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
diyor. Bekle bir saat kalsa. Bak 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 Morgana'ya bak.
Tamam.
Morgana'ya bak. Tamam, Morgana'ya gittik bir anda.
Oğlum adam ölüyor lan.
Adamı kurtardım amına koyayım flashlayıp ya.
Gel gel.
Attım R'ni.
Kestik. Zınk.
W attı. Helal be. Lee Sin, Lee Sin taşıyor abi.
Kule goldu üçe bölündü.
on beş saniye devam et.
<laughs> Kür <laughs> Kule goldu diyorum, üçe bölündü. Kür kür. Oy. Aa. Kule goldu diyorum.
Oy yarı canı.
Helal. Öldünüz. <laughs> Lan ben be.
Kim gelmiş? Yok.
<laughs>
Yok. Oğlum sen nasıl base attın? Sana da vurdu adam. Amına koyayım ya. Sana da vurdu. Vallahi vurdu. Billahi vurdu sana.
Benim kalkan vardı ya, can gitmediği için bozulmadı base.
Hadi. Görüş be.
Nasıl kurtardım adamı ama. Helal lan. Oğlum hareket edemedim lan. Ultisini atmamış mıydı bu lan? Adamın canı gitmiyor. Kür kür. <laughs> Öldü, sen de öldün ama. <laughs> Bu da öldü, bu da bu da izle.
Evet. O da ölecek.
He, bu da öldü.
İyi başla da alsa, o hareketi başta yapsa.
Vay be mama abim, yaşıyor muydunuz ya siz?
Yani biz hep buradayız be Zeynep'im. Biz Wukong
Neredesin
Vay be.
oynamıyoruz.
sen ya?
Biz maymun muyuz oğlum he?
Ay tok sözü, tok söz abim de buradaymış.
Çok söz abin LoL'e geldi.
Aman.
<laughs> LoL gel.
Aman ya. Tok söz abi bir anda koçluğu bırakıp LoL'e mi başladım ama abi?
<laughs> Aynen aynen.
Aman ya Rabbi.
Hı.
<laughs> Tok söz geldi ya. Kral ya. Tok söz LoL'ün babası. Niye? Sen bilirsin.
LoL'ün babası.
Yani sence niye?
Gamer'ın babası mı?
Yok, LoL'ün babası. Sence niye?
LoL'ün babası yani adam tecrübe kokuyor ama abi yaşlanmış.
Yok, anasını sikti çünkü, anladın mı? LoL'ün anasını bacısını.
Ha.
Bu adam öyle bir oyuncu ya.
İyi yapmış. İyi yapmış. İyi yapmış mama abi.
Bak bak. Bu elo mükemmel elo bak.
Bak Elo'ya bir bak.
<laughs> Ananı.
Güzel yine özlerimiz şenlik ya mama abi sayesinde. Aman yarabbi ince bir W yat aşağı mama abim.
Çok sözüm.
Tok sözüm yat aşağı sen de hadi.
Adam Lux ultisini daha iyi kullanıyor. <laughs>
<laughs> Orada Feridun Lee'sin ultisini gördüm kanka.
Yavaş öyle.
Helal lan Lee.
Aman ya Rabbi. Geri dönüm. Geri dönüm yok mu ya?
<laughs> Feridun da şey challenger'larla giriyor.
<laughs> Eee challenger mı olmuş baba abi kendisine?
He he.
Aa hadi eyvallah ya hadi.
Başka oldu başka.
Aynen.
Challenger oldu. Yalanını sikeyim ben onu.
Geri dönüm sana da eyvallah ya.
Şöyle bir Allah'a emanet Sylas kardeşim. Ananı sikeyim <laughs> adam geliyor. Tok söz yardım et, tok söz beni sikecekler kürkü. Nerede adamlar?
Amına koyayım T P yapıyoruz. Bitiyor T P. Adamlar nerede diyor.
Helal lan. Dalıyor muyuz? Kanka.
Sahil oyuncu ha.
Aman ya tok tok söz wow, tok söz abimiz.
Ne yapıyor lan bu tok söz? Zınk.
Tok söz abimin skill
Sahil oyuncu
Bak.
shot'lara bakar mısın?
ha.
Aman ya Rabbi.
Sahil oyuncu.
Adamı bildiğin kokluyor kokluyor.
Değil mi?
Yani bak on beş yıldır LoL oynuyorum. Böyle skill shot görmedim Toksöz abi he. Bak bak. Oğlum farmlara falan iyi tutturuyor ha Mama abi.
<laughs>
Hı, atladı.
Bakayım aman bak bak double double Q gördün mü Mama abi?
Oynuyor adam. Bak hiç kimsede farm yok beyler. Bu elo ne elosu sence? <laughs> Kimse farm almıyor.
Mama abi bu elo yani demirle bronz arası falan derim ben buna ya.
He. <laughs> Bir tanesi var ama bak bak bu adam <laughs> gurur yaptı şu an. <laughs>
Farmlar boşa gitmesin bari. Rakip durdurulamıyor.
Şunu da aldık. Kardeşim Sylas ya. Bu ne yapıyor kanka?
Bilmiyorum hangi eloda ayrı kittirme A D C rolü.
Bu ne yapıyor burada? Toksöz. Bu ne yapıyor kanka burada?
Ha?
Bak bak ne yapıyor Mama abi. Tak W şimdi. Hop aynen. E Q Mama abim.
Ay.
Şimdi adamlar gelecek tamam Mama abi. Hiç üzülme yat aşağı hadi Mama abi.
Allah'a emanet kardeşim.
<laughs>
<laughs> Niye öyle oldu?
Kime istiyor?
He? <laughs>
Adam sana.
Toksöz adam Zhonya bitirmiş.
Karşı A D C'ye bak, bizimkine bak. Gidip ölüyor amına koyayım.
<laughs>
Ölüyor ya bizim abi.
Ama bak alt taraf niye titriyor?
Bak Beyze kadar kovalıyorlar. Bak Beyze kadar bak. İzle bak şimdi.
O Veigar onu salmaz ya.
<laughs>
Bak bak.
Bak.
Oo. <laughs>
<laughs> Bak koparsın.
<laughs>
Ama <laughs> ya Rabbi.
Bak. <laughs> T P'nin klasını. Ejder varken.
Adamın eşler sikinde değil. <laughs> Aksiyon nerede takım? Oy Toksöz.
Aha Toksöz.
Sen nesin?
Kılıcım kötü bir yol.
Geldim ona geldim. Onun arasını size. Öldü ki.
Abi sen de öldün sanki. Aman yarabbi.
Flash'ına sokayım bunun oğlum. Flash attı mı? Atmadı mı bu?
Yana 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 mama abi yana yana.
Toksöz aldın ejderi.
Ya siktir git ya. Mal.
Adamlar hep savaşta amına koyayım, ben anlamadım. Böyle kaçıyor gibi yapacağım. Bak şimdi zınk.
Ama o sanki seni keser gibi ya.
Yok be.
Ultiyi tutturamazsan keser diyecektim. Kaçtı adam.
Yo ulti tutmasa da ben bunu düz vura vura keserdim. Zınk bak bak.
Bak nasıl kayıyor, nasıl kayıyor.
<laughs> Bak bak lavuklara bak.
Mer mer merdiven merdiven misali kaykay misali ya.
Bu ne oğlum, her yerden adam geliyor.
Hop.
Şöyle free'yi kaptık. Çok sözüm ya. Nasıl öyle R atıyorsun ha? Bak bak Toksöz bak sana geliyordu, bak nasıl tuttum adamı bak.
Bak Toksöz'ün
Kuleye vur kanka. Kuleye vur kuleye, korkma kule. Ben geldim, keseriz adamı bu arada gelirse. Sen iyi vuruyorsun.
Toksöz'den görünmeyen Q denemesi. Hayalet diyor. Oy.
İyi iyi.
Oy oy oy. Ya ne amına korum seni yarrak.
<laughs> Güzel flashlı yalnız kanka.
Erdemli olmak benim için lüks.
Yakaladık mı kanka? Ben buradayım.
Bana R atacak o ya. R atacak bana.
Aha. Attın ki ona. Ya ray yedik. <laughs> Böyle yalandan beyit.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Atacağın ultiye sok. Lan mala bak ya.
Ha?
Attı ultiyi gördün mü Veigar'ın?
Ha.
Sıfır canlı adama.
Sion Silas'ı kesmemiz lazım.
Buradan hemen göndereceğim.
Aldınız onu.
Yasuo taşımacılık Toksöz.
Gel. Nasıl taşımacılık A T D L T D Ş T I hemen abi.
Aynen öyle. O onu kesemeyecek ama.
Aman ya Rabbi, Fiora beş ila on arası vuruyor ha.
Kaçın abi bana. Vur vur kaç yapacağım.
Abi var var mahvolmuşum var, eritirse adam vursana ya.
Kaç abi.
Kaç abi?
Bu Gromp'tan bir E yok mu ama sonra adama geçemeyip ölsen ne komik olurdu biliyor musun?
<laughs> Şuna yalandan şöyle.
Var arkasında.
Kim var oğlum hani?
Yılgı var.
Gelir gelir ama abi. Aman ya.
Amına koyayım ya.
Ne oluyor orada?
Evet, anasını. Hadi. İki kişi yok.
Geldim ona.
Üç kişi yok.
Geldim.
Üç ve iki.
Bak mama abi çaktırmadan ona vurdum anladın mı?
Diyor.
Bak bak aynen.
Niye niye uçmadı lan adama?
Diyor'a vur vur vur. Çaktırmadan kay şimdi kay. Heh, aynen.
Ne diyorsun ya?
Hop. Ne diyorsun ya mama abi?
Olsun sen demesen kanka yok daha öyle bir hareketim benim.
Abi mami vurmuyor.
Yani adam oynuyor oynuyor pozisyonları ezberlemiş ya.
Bak tok söz bak ölümü bile pressure. Adamın ölümü pressure. Dikkat ettin mi Zeynep'im?
Aynen öyle.
Şuradan bir enayi yakaladık mı? Ben öldüm galiba. Lan gel oğlum bunu kovala lan. Ya sokayım böyle oyuna ya. <laughs> Bu ne yapıyor? Bak gene kaçacak. Gelmedi. Vay dümbük. Biz buraya gittik o zaman.
Toksöz'ün ulti ultiyle baron çalacağını sezdin mi ama abi bak. Nasıl kokuyor ama.
Hadi bakayım tok söz. İyi deneme.
<laughs>
Kanka onları biraz tutarsan.
Bak oyalayayım mama abi yarıyor. Düşük eleman sev kanka.
Ee, zıplatan hero alın.
<laughs> Düşük eleman. Kanka.
Adamlar baron aldı, <laughs> neler neler verdi amına koyayım. <laughs> Helal lan tok söz.
Gördün mü Morgan? <laughs>
<laughs>
Hani birileri bu adama laf ediyordu ama bir sesini kessin bundan sonra.
Orospu çocuğu bana kill falan.
Abi kes sesini ultim var dedi.
Aynen öyle.
Ama ama burası bu kadar ama. Burası bu kadar mama abi.
Kaşındı.
Ama burası bu kadar.
Yok kaşındı adam.
Mı değil dedi.
Amına koyayım.
Dedim ama mama abi burası bu kadar. Aman ya Rabbi.
Kaçtı ya adam.
Ay.
Uy.
Zınk.
Zınk. O da bili bile Q tutturuyor kanka.
Tok sözüm topa mı çıktın?
Midi ittim ya. Midi ittim de. Come on Ejder o zaman.
Seversin.
Hadi bakayım. Evlat. Mami sen <clears throat> şey yap.
Kanka.
Taptan bitir aman koyayım ya.
Aynen öyle yapacağım.
Keşke aşağıdan gitseydim ama.
Harbi lan. Bu eşekler gelemezdi.
Vallahi oradan gitsem bitmiş ya. O farmlar itemez, itemeyecek ki orayı. Kay kay oradan. Ha, Viego burada kanka. <laughs> Adam jungle ejder de tapa geliyor.
<laughs> Gene R'si yok ki onun amına koyayım. Siktir etti. <laughs> R kullanamıyor. <laughs>
Onun reisi yokmuş. üç skill oynuyor ama abi, anladın mı?
Oy.
Bak bak.
Bak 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 bak. Aman yara. Oy, adam.
Bak gene R'yi nereye attı.
<laughs>
Bak.
Aman ya. Al bakalım.
Aylok.
Hop.
Hadi oğlum alsanıza ejderi.
Bir anda.
Amına koyayım.
Alıyorlar mama abi, sen çaktın orasını.
Bak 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 bak.
Ay ördek toksöz.
Sahili sikerim ben ya.
Kanka bir oyun niye kırk dakika sürüyor mama abi burada?
Bu elo böyle.
Az önce üç vs beş oynadık amına koyayım kırk dakika, sen ne diyorsun?
Kanka kanka.
<laughs> Harbiden ha.
Kaybedeceğimizi bile bile.
Yine.
Kanka F F atmayın kazanacağız he mama abi.
Aynen aynen.
Her geçen gün
<laughs> Bu arada buradalar ha. Yok değiller. Buradalar mı değiller mi?
Var mı?
Nasıl anlayacağız? <laughs>
<laughs> Şu aşağıya bir ward at. Ha, oraya bir ward at bakalım.
Hani Elo'da çöp olduğu için kirvem. <laughs>
yıkıma giden yol sandığından daha
Yok mu sende? Hepsi geliyor şimdi.
Siz midde durursanız Sion'u... Aa. Bu ne oğlum?
Teslim ol kolu geldi.
Herkes niye ölüyor?
<clears throat>
suçlulara uyku haram.
Şöyle yalandan.
Aman yarabbim.
Aman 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 aman.
Ya duramıyoruz ya.
Ay tuttu ha.
Bir deneme.
Dalacağım. Dalacağım. Let's go.
Burayı alma, alıp bitirmemiz lazım. Hadi ya. Burayı alıp bitirmemiz lazım. on saniyede. Hadi. Dal dal dal.
Hadi hadi hadi.
Dal W at.
Helal lan sana.
Oy.
Sen nesin kanka? Sen nesin? Gel gel.
Ne baronlaşır oğlum, sen salak mısın ya evladım ya. Şifa basamadım ya lan.
Olmadı kanka.
Yat aşağı abi.
Adam Yasuo'yu benden iyi oynuyor ya. Gel gel topa gel. Base işi yok gel.
Erdemli olmak benim için.
Ya hadi gidelim. Dur canımı fulleyeyim de. Şimdi bizimkiler direkt gidecek diğer elemanlarla. Biz buradan bitiririz.
Kendini gösterme. Aa, internet gitti.
Ve bir yıldır yokum neredeyse, hala aynı internet var abi.
Ya yarın geliyorlar yarın.
<laughs>
<laughs> Yarın yarın geliyorlar ama abi.
Yarın geliyorlar. Ee, let's go. Çok söz adamları havaya kaldır kanka bir anda. Hadi. Helal.
Koruyucu aldık bir de. Amına kodumu çocuğu.
Zınk.
Tamam ona da bir Q şöyle
Oğuzhan gitmiyor ki
Aa.
ay.
amına koyayım.
Aha aha bir.
Aa. Ne oldu öyle?
Senin Q da tutmadı kanka. Bitti ya oyun, geçmiş olsun.
Lee Sin ne yok mu Lee Sin?
Aha Viego ilk defa adam araya attı kanka, bak nasıl kazanıyorlar fight, görüyor musun abi?
Ben neyim ya?
Hınk. Aman ya.
Neyim ben ney ney Tokso söyle. Ayaklarımı öpmen lazım amına koyayım.
Kana bak amına koyayım. Ruhu aldık ya. İki katı kalkan veriyor.
<laughs>